Trafik var oldukça bu acıları çekmeye devam edeceğiz. Her yıl artan trafik yoğunluğuna rağmen trafik kazalarında azalma görülmesi ne kadar sevindiriciyse, yanı başımızda yaşanan kazaların devam ediyor olması da bir o kadar üzücü. Belki hayatımızın sonuna kadar kaza haberleri duymaya devam edeceğiz. Belki de bu haberlere konu olacağız. Sürücü hatalarına bağlı kaza oranlarının eğitim ve cezai önlemlerle giderek düşüyor olması da yine resmi makamların raporlarındaki bilgiler arasında. Belki de önümüzdeki yıllarda sadece alkollü ve uykusuz sürücülerin yaptığı kazalardan bahsedecek haber bültenleri. Araç kusurlarına bağlı trafik kazalarının oranları da gelişen teknolojiler ve kaliteli araçların üretimi sayesinde azalıyor. Ne var ki şehirler arası yollarda meydana gelen bu tür kazaların büyük çoğunluğu küçücük bir nedenden kaynaklanıyor. Küçücük çivilerin neden olduğu lastik patlamalarına bağlı kazaların oranı maalesef %71. Neredeyse her üç kazadan ikisi lastik patlaması nedeniyle oluyor ve kaliteli araçların sayıları arttıkça bu oranda artmaya devam ediyor. Çünkü çivi patlakları dışındaki nedenler gittikçe azalıyor. Küçücük çiviler bazen çok büyük maddi hasarlara, bazen de onlarca insanımızın ölümüne neden oluyor hala. Karayolları Genel Müdürlüğü raporlarından aldığımız bu istatistikler, iyi sürücülerin başına gelebilecek en önemli kaza nedeninin lastik patlamaları olduğunu gösteriyor. Araç kusurlu kazaların %71 oranında lastik patlamalarına bağlı olması bu küçücük çivilerin nelere mal olduğunu gözler önüne seriyor. Küçücük çivilere yenilmemek ve bu acı tabloları yaşamamak için artık lastiklerimizin patlamaması gerekiyor.
Lastiğin patlamasını önlemek bazen hayat, bazen de servet kurtarır. Closer, lastiğinizde meydana gelebilecek 10 milimetrelik delikleri aynı anda kapatarak hiçbir şey hissetmeden yola devam etmenizi sağlar ve her zaman yanı başınızdadır. Çünkü Closer %100 güvenli ve yetkililerce onaylanmış tek lastik zırhıdır. Çünkü Closer, Türkiye'de üretilebilen, kolay ulaşılabilen ve uygulanabilen, çevre dostu olan bir lastik zırhıdır. Nasıl mı? Hep birlikte izleyelim. Ankara 1. Noteri ve yetkili lastik tamircileri gözetiminde yaşanan bu test sürecini hep birlikte seyredelim. Noter Bey test yapılacak lastiği kontrol için sökülmesini ve içine bakılmasını istiyor. Aslında Closer uygulamalarında lastiğin sökülmesine hiç gerek yok. Lastiğin havasının indirilmesi yeter.
Lastiği kontrol ettiniz.
Evet,
Normal bir lastik değil mi?
Normal bir lastik.
Dışarıdan herhangi bir müdahale falan yok lastiğin içerisine. Herhangi bir yabancı madde de yok.
Hayır yok, evet. Standart piyasada kullanılan lastik.
Lastiğin içinin ve dışının standartlara uygun olduğunu gören Ankara 1. Noteri,
Lastiği işaretleyelim bir zahmet.
içini gördüğü lastiği işaretletiyor. Çünkü biraz sonra tam 3 kalın çivinin üzerinden geçecek olan bu lastiğin patlamayacağı iddia ediliyor. Bu işe onay vermek oldukça zor görünüyor. Lastik tamam. Peki ya ürün? Acaba bu ürün her yerde satılan Closer ürünü mü?
Her zaman kullandığınız Closer ürünü bu mu?
Devamlı kullandığımız Closer ürünü bu.
Artık her şey tamam. Deneyimli usta Closer lastik zırhını hiçbir şüpheye meydan vermeyecek şekilde herkesin gözü önünde lastiğin içine uyguluyor ve lastiği 32 barlık basınca kadar şişiriyor.
Basıncını da bana söyle. Bana mı?
32.
Closer lastik zırhı, lastiğe giren çivilerin açtığı delikleri aynı anda kapatmış ve hiç hava kaçırmadan ve sürücüye hiçbir şey hissettirmeden aracın yola devam etmesini sağlamıştı. Tebrikler Closer.
32.
Ankara 1. Noterliği olarak bize yapılan müracaatta söz konusu ürünün testi yapılması istenmiş. Lastikçi arkadaşımız da lastiği komple sökerek içerisinde herhangi yabancı bir madde olmadığını, normal piyasa lastiği olduğunu tetkik ettikten sonra lastiğin içerisine Closer marka yazan üründen enjekte edildikten sonra havası şişirildi. Daha sonra da kalas üzerinde görülen şu büyük çivilerin üzerinden araba geçirildi. Geçirildikten sonra da yaklaşık 10 dakika falan oldu. Hala aracın lastiğinde herhangi bir iniş yok. Hatta şişirdiğimiz anda havanın basıncı 32 idi. Tekrar ölçtüğümüzde hala şu anda lastiğin basıncı 32. Söz konusu lastiğin patlamadığına dair tespit tarafımızdan yapılarak tutanak altına alınmıştır.
Artık lastik patlamalarına son. Hoş geldin Closer. Sizi de bu coşkuyu yaşamaya davet ediyoruz.